İşte Karadeniz'in son hali. Bahçelerde yol olmayınca çuvalları böyle yığılıyor. Gel şurada. Çuvalları bir tanesi de dayanamamış, ağzı açılmış. Bunu da ağzını açacağız. Bunu komple yeniden bağlayalım ya. Şimdi Selçuk Aksu çuvalları yuvarlıyor. Burası Tikenli Deresi, Öteyüz. <clears throat> Ordu Altınordu Hacılar Köyü Tikenli Deresi. Selçuk Aksu. Çuvalları yuğuluyor. Aşağıya Tikenli Deresi'ne yuğuluyoruz. Oradan da pat patlan harmana götüreceğiz fındığı. Eyvah. Eyvah, çuvalın bir tanesi gitti ama durdu. Evet, durdu. Selçuk, bu sene fındık nasıl?
Bu sene fındık iyi, idare eder.
İdare eder. Biz de buraya Gebze'den geldik. Gebze'de fabrikada çalışıyoruz. on beş gün izin ben aldım. Ben Temel Aksu görüntüyü çeken. on beş günde Selçuk Aksu geldi, aldı. Bu, he, bu fındık işini böyle meydana çıkaracağız Allah izin verirse. Emeğimizin karşılığını alacağız. İnşallah fiyatlar şu anda diyorlar kırk beş falan diyorlar. Cumhurbaşkanımız da elli dört açıkladı. İnşallah fındıklar elli beşin altmışın üzerine çıkacak. Üretici de memnun olacak Allah'ın izniyle. Girdim. Tamam. Hey yavrum be. Ne gidiyor ki? Sabah dereye kaçırdın çuvalı var ya. Ana. Sabaha vuracağı diye. Hah. Tamam. Tamam sen al.
Selçuk toplam kaç çuval vardı? dokuz tane miydi? dokuz. Ama çuvalları kaybetmeyelim bak. Gecenin dar vaktine bize çuvallar atma buralarda derenin dibinde. Evet şimdi bir çuval da dereye kaçtı. Çuvalı alacağız. Bugün çuvalları yuğladığımız yer burası. Bırak Selçuk oraya. Bırak hamuru. Tamam. Of. Of. Yuvarla aşağı doğru gitsin gidebildiği kadar. Evet şimdi çuvalları yola getirdik. Başardık sonuçta. Gönder sabah. Hey yavrum be. Selçuk var mı yukarıda daha? Şimdi bu çuvalları araba yoluna indirdik. Buradan da pat pata yükleyeceğiz. Cafer Başköy alacak bunları. Cafer Başköy kullanıyor pat patı. Selçuk bir sayalım çuvalları. Sağda solda kalmış mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de arada küçük var. dokuz. Tamam. Çuval yuva, yuvalama operasyonu başarıyla tamamlanmış. Selçuk bak dikkat et oradan. Heh. Yavaş. Tamam. Hey,
Kapattı. Hadi hayırlısı.
dur. Bir de nerede var? Bir de uçuk dibinde var çu çuval yuvalama.